A K P'nin yeni Türkiye düzeni başlığı altında görmemiz gereken bir konu. Ne ile ilgili? Bu Demirören Holding'in Göktürk'teki e, katliamıyla ilgili. Bakın şimdi Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki, biliyorsunuz önce e, hikayeyi de sizlere aktarmaya çalışayım. E, İstanbul Göktürk'te Demirören Holding'in Doğan Medya grubunu satın almak için Ziraat Bankası'ndan kredi teminatı olarak gösterdiği borcunu ödememesi sonrasında da bankaya devredilerek imara açılan yeşil alanda yaşanan bir yıkım var. Yani şimdi Demirören diyor ki Ziraat Bankası bana para ver, ben Doğan işte Medya'nın bilmem ne nesini şusunu busunu alacağım. Tamam. Ziraat Bankası diyor ki bana teminat göster o zaman. Diyor ki bak benim burada arazim var, bunu sana teminat olarak gösteriyorum. Sonra e sonra e, ödemiyor parayı. Sonra ne oluyor? Orasını, yani o parayı ödemiyor ya. Parayı ödemeyince Ziraat Bankası yine e, orada bu Demirören'e imar izni veriyor. Şimdi orayı Demirören e, satacak, yani geliştirecek, satacak. Ondan sonra da parayı o da öderse Ziraat Bankası'na geri ödeyecek. Bakar mısınız? Yani o kadar güzel ki. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki doğayı talan edenler, deprem toplanma alanlarını yok edenler, doğa için mücadele eden insanlara saldıranlar ve Demirören, Sizleri izliyorum. Durmanızı ve Ziraat Bankası'nın parasıyla İstanbul'un yeşil alanlarını yok etme faaliyetlerinizi durdurmanızı öneririm. Burada aslında çok açık bir biçimde Demirören'e yönelik bir tehdit de var. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu e, tweetinde. Diyor ki ben iktidara geleceğim ve öneriyorum, yani bunu yap. Yoksa ben iktidara geldiğim zaman sana bunu zorla yaptıracağım. Peki haber ne? Bakın Fox gösteriyor bunu. Başka kanallarda göremiyorsunuz bu haberleri bu arada. Onu da söyleyelim. Kemerköy'de arbede ve gözaltı. Yıkım sırasında bayılanlar oldu. Polis üç kişiyi gözaltına aldı. Kemerköy'de arbede ve gözaltı. Yıkım sırasında yaşanan arbedede bayılanlar oldu. Polis üç kişiyi gözaltına aldı. Hem tweet aynı hem de K J aynı. Başlık aynı. Ee, ekran görüntüsü alınmış Fox T V'den ve de Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki ve Demirören, sizi izliyorum, sizleri izliyorum. Durmanızı ve Ziraat Bankası'nın parasıyla İstanbul'un yeşil alanlarını yok etme faaliyetlerinizi durdurmanızı öneririm. Peki şimdi bunlarla ilgili olarak mesela bir Hürriyet gazetesinde haber görebilir misiniz? Göremezsiniz. Peki aynı şekilde e, örneğin bu Hürriyet yazarlarından herhangi birisinin böyle bir konuya değindiğini görebilir misiniz? Hayır, göremezsiniz. Ben ısrarla buraya bakarken gördüğünüz gibi buradayım.